Ege Üniversitesi, altmış altı yıllık köklü bir kurum olarak kalite yolculuğunu emin adımlarla sürdürmektedir. Eğitim öğretimde kalite önceliğini kendisine ilke edinen bir anlayışla çıkılan bu yolculuk, büyük bir dinamizm ve Egeli olma ruhuyla devam etmektedir.
Hayallerimizi ama gerçekçi hayallerimizi birlikte gerçekleştireceğiz ve tek cümleyle söylüyorum. Haydi Ege Üniversitesi, haydi yeniden Ege Üniversitesi.
Bir başarı hikayesine giden bu yol, büyük bir özveriyle öğrencisinden öğretim elemanına, idari personelinden üst yönetime birlikte kat edilmektedir. iki bin on dokuz yılında Yükseköğretim Kalite Kurulu YÖKAK Başkanı Profesör Doktor Muzaffer Elmas, Ege Üniversitesi'nde Yükseköğretimde akreditasyon ve kalite çalışmaları bilgilendirme toplantısında Egelilerle bir araya gelerek yol haritasının belirlenmesine katkı sağlamıştır. Hedef, eğitimde öğrenci odaklı, kalite kültürünü tabana yayan, akreditasyonu önceleyen araştırma üniversitesi olmaktı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak'ın kaliteyi yönetmeye yönelik vizyoner, ortak akıl ve dayanışma ruhuyla oluşturulan ideal bilim iklimi, öğrenci odaklı uygulamalar ve toplumla bilimi buluşturan araştırma geliştirme projeleri ve geliştirilen kalite güvence sistemi meyvelerini vermeye başladı.
Sevgili öğrenciler, Ege Üniversitesi'nin değerli akademik ve idari çalışanları, bugün Ege Üniversitesi'nde tarihi bir gün yaşıyoruz. Ege Üniversitesi olarak Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından yaklaşık üç yıldır sürdürdüğümüz çalışmalarımız değerlendirildi ve Ege Üniversitesi iki bin yirmi bir yirmi altı yılları arasında tam beş yıllık akreditasyon almaya hak kazandı.
Elde ettiğimiz bu başarı, özgün bir kalite anlayışının oluşması için başlangıç noktasıdır ve sürdürülebilir olması çok önemlidir. Bu başarının elde edilmesinde ortak çalışma kültürüne olan yatkınlığımız ve hızlı strateji belirleme yeteneğimiz çok önemli rol oynamıştır. Daha da önemlisi, Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Necdet Budak'ın çevik liderliği, sağladığı motivasyon ve değerlendirme aşamasının her adımında verdiği sonsuz destek bu başarıyı getirmiştir. İnanıyorum ki bu başarının sürdürülebilir olması Ege Üniversitesi'ne nice başarılı ilkleri getirecektir.
Ege Üniversitesi ailesi olarak herkesin ortak gayretiyle bu başarıyı elde ettik. Aramıza yeni katılacak olan öğrenci arkadaşlarımız, uluslararası standartlara uygun kurumsal akreditasyon sürecini tamamlayan ilk üniversitede eğitim görmenin ayrıcalığını yaşayacaklar.
Bu akreditasyonu almada emeği geçen tüm Ege Üniversitesi mensuplarına gönülden teşekkür ediyorum. Bu başarıyı sürdürmek için elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bu başarı hikayesini yazmamızda bize vizyon, hedefler ve yol gösterme anlamında katkı sunan başta YÖK Başkanımız Sayın Profesör Doktor Yekta Saraç olmak üzere bizlerden maddi ve manevi desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a Ege Üniversitesi adına teşekkürlerimi sunuyorum.